Abiler cümleten selamünaleyküm. Şimdi yine harika ve güzel bir lot yapacağım ki efsaneler serisi bir lot olacak. Amerikan Oriental Yunus Eripek isimli nadir bir parça. Zaten tespihi tanıyorsunuz. Şimdi lot için yaptım, ayırdım bunu.
Kaça kadar? Tüm altınlar sana mı?
Tespihi görüyorsunuz abiler. Samanyolu galaksisi gibi mükemmel bir parça. Yunus Eripek ustamızdan güncel çıkış fiyatını da sorabilirsiniz tespihin. Mükemmel bir parça. Abiler ölçüsünü gene söyleyeyim. Sayfada vardı ama ölçüsü 7 8,5'a ortalama 12 milim ölçülerinde.
Çeyrek
Bir güzellik abidesi tesbihimiz bu bir. İkincisi Ömer Bozkurt.
Tamam yaptı.
Adem Bozkurt pardon. Adem Bozkurt ustamızdan Çakomel dediğimiz üst düzey bir Osmanlı Çekoslovakya. Abiler güncel ustamızın satış fiyatı 8000 TL'dir. Bunun da ölçüsü 8 milime 12 milim.
İstersen yapabilir miyim? Mesela aylık 50 TL'lik. Atıyorum 10 ay yani sadece bir yıllık 10 TL.
Çok üst düzey bir parça dostlar.
Ben altın
Ustamızın imzası burada. Yine Ünal Sürün ustamızdan mermi model bir imza, mükemmel de bir parça.
680.
Üst düzeyde bir işçilik dostlar. Çekoslovak. Parçayı görüyorsunuz abiler. Parçalar üst düzey. Bunun da ölçüsü 8 milime 10 milim. Abiler üst düzey bir parça. Toplam şuraya almaya kalksanız 14.500 lira yapacak bir parça. O da en iyi, en iyimser haliyle. Dostlar aldım diyen bir abimize tamam bir fiyata, devamı yok bir fiyata. Zaten böyle bir lotu bir daha yapamayız. Aldım diyen bir abimize 11.000 TL hayırlı uğurlu olsun. Alan bin hayrını görsün dostlar. Fiyat araştırması yapıp ustalarımızdan fiyat alıp öyle alışveriş yapabilirsiniz. Alan bin hayrını görsün.